Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çanakkale Cephesi Deniz Harekatı'nı anlatmak istiyorum. iki Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde Osmanlı Devleti Almanya ile askeri ittifak yapmış ve bunun sonucunda da genel seferberlik ilan etmiştir. on Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde Almanlardan Goben ve Breslau adlı iki gemi satın alınmıştır. Fakat bu satın alma işlemi şartlı gerçekleştirilmiştir. Almanya bu iki geminin sadece Karadeniz'de kullanılabileceğini söylemiştir. Çünkü Almanların asıl hedefi, amacı Ruslardır. Satın aldığımız Goben ve Breslau ki daha sonra Yavuz ve Midilli olacaktır. Bu iki gemi yirmi yedi Ekim'de Karadeniz'e intikal etmiştir. yirmi dokuz Ekim'de Sivastopol ve Odessa'da iki Rus gemisi bombalanmıştır. Bunun sonucunda iki Kasım'da Rusya Osmanlı'ya savaş ilan etmiş. üç Kasım'da İngiltere ve Fransa Osmanlı'ya savaş ilan etmiş. Osmanlı da bu saydığım yani mezkur ülkelere on bir Kasım tarihi itibariyle savaş ilan ettiğini açıklamış ve bunun sonucunda da Osmanlı Devleti resmen birinci Cihan Harbi'ne iştirak etmiştir. Sizlere bahsetmek istediğim Çanakkale Boğazı'nın stratejik önemidir arkadaşlar. Marmara Denizi'ni Ege Denizi'nden ayıran bir noktadır. Burası tarihin hemen her döneminde önemli su yollarından biridir. Bu yüzden egemenlik mücadelesine de sahne olmuştur. Açık denizlere inmek, sıcak iklimlere kavuşmak amacıyla emperyalistlerin hedef odak noktası haline gelmiştir. İstanbul'a ulaşma çabaları çoğu zaman Boğaz engeline takılmıştır. Bu yüzden Boğaz'ı ele geçirmek nihayetinde İstanbul'a erişmektir. Erich von Falkenhayn'ın aktardığına göre İngiltere, Fransa, Rusya aralarında irtibat sağlanması için Boğaz'ın açık kalması önemlidir. Hatta bu durum, der Erich von Falkenhayn, askeri zafer kadar mühim diyor. Bununla beraber İngiliz kaynaklarına göre dar deniz geçit yollarına ulaşmak Boğaz'ın iştah açıcı bir başka özelliğidir. Ruslar için açık denizlere inmek, bununla beraber İngilizler için Akdeniz'deki hakimiyetlerini perçinlemek adına, yine bununla beraber Fransızlar için de doğuya açılan bir kapı hüviyetinde olması Boğaz'ın bir başka stratejik önemini bizlere gösteriyor.
İstanbul'a ulaşmada en kestirme ve en kolay yoldur. İşte Çanakkale Boğazı'nın stratejik önemleri bunlardır arkadaşlar. Devam ediyorum. Çanakkale cephesinin açılması yönündeki ilk fikri ortaya atan Ruslardır. Fakat bu durumu netleştiren, berraklaştıran, somutlaştıran İngilizlerdir ve Winston Churchill'dir dolayısıyla. Bununla beraber Çanakkale Boğazı'na saldırmaya yönelik ilk fikri ortaya atan Lord Kitchener tarafından yine İngilizlerdir. Peki İngilizleri Çanakkale Boğazı'na saldırmaya iten sebepler nelerdir? bir. Ruslara yardım götürmek. iki. Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak. üç. Şark meselesini tamamen çözmek. dört. İstanbul'a erişmek. beş. Balkan devletlerinin Almanya yanında savaşa katılmasını önlemek ve bu surette de Almanya-Avusturya ittifakını, çemberini parçalamak olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki Ruslara başka yerden yardım götüremez mi İngilizler yahut Fransızlar? Götürebilirlerdi. Kuzey Buz Denizi üzerinden bunu gerçekleştirebilirlerdi. Fakat o dönem içerisinde İsveç ve Norveç tarafını tayin etmemişti. Yine bununla beraber Alman denizaltıları burada güçlü bir pozisyondaydı ve kış mevsiminden dolayı deniz donmuştu. Dolayısıyla mümkün olamayacak kadar zordu. Ve Çanakkale Boğazı yardım götürülebilecek en iyi noktaydı. Çanakkale cephesinin açılma nedenlerini sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada ATESA kayıtlarına Fahir Armaoğlu'nun yirminci Yüzyıl Tarih adlı eserinden alıntı yapacağım ve aynı zamanda İngiliz arşiv kaynaklarından bilgi vereceğim. ATESA kaynaklarında cephenin açılma nedenleri şu şekilde geçer. Osmanlı'nın Avrupa ve Asya ile irtibatını kesmek ve Türk hükümetine baskı uygulayıp savaş dışı kalmasını sağlamak. Yani teslim olmasını sağlamak. Diğer sebepler biraz önce belirttiğim İngilizlerin Çanakkale Boğazı'na saldırmaya iten sebeplerle aynı şeyleri ihtiva etmektedir. O yüzden tekrar onları sıralamayacağım. İkincisi Fahir Armaoğlu, o da Süveyş Kanalı'nın uzaktan güvenliğini sağlamak ve İngiltere bu şekilde Mısır'daki konumunu berkitmek istemesi. Yani sağlamlaştırmak istemesi. Bir diğer sebep de Rusya'nın kaynaklarından istifade etmek istemeleri. Üçüncüsü İngiliz arşiv kaynaklarından edindiğim bilgileri size aktarmak istiyorum. O da Sırbistan'ın istila edilmesi ve Büyük Dük'ün Türkiye'ye gözdağı vermek istemesidir. İşte Çanakkale cephesinin açılma nedenleri bunlardır arkadaşlar.
yirmi üç Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde İngilizlerin Boğaz'a yönelik saldırı fikri kabul edildi. Fakat bu saldırının kara harekatı mı yoksa deniz harekatı mı şeklinde gerçekleştirileceği konusunda anlaşmazlık vardı. Fikir ayrılıkları vardı yani. Winston Churchill bir kara harekatından yanayken dönemin donanma kumandanı olan Fisher, deniz harekatı aynı zamanda deniz harekatına destek olabilecek şekilde bir kara harekatı da yapılabileceğini ve bu şekilde muvaffak olunabileceğini söylemiştir. Churchill Fisher'ın fikirlerinden etkilenmiştir. Ama yine de dönemin Akdeniz donanma kumandanı olan Amiral Carden'e telgrafla şu soru sorulmuştur. Donanma ile Boğaz geçilebilir mi? Amiral Carden zor lakin mümkün olabileceği beyanatında bulunmuştur. Bunun sonucunda Amiral Carden beş Ocak'tan yirmi Ocak'a dek, yani on beş gün boyunca Boğaz'a ilişkin bir saldırı planı hazırlamıştır. Bu saldırı planı komiteye sunulmuş, Lloyd George, Lord Kitchener ve Winston Churchill nezdinde kabul görmüş ve Çanakkale cephesi resmen açılmıştır. Peki saldırı planı neleri ihtiva etmektedir? Birincisi Boğaz'ın girişindeki dış bataryaların tahrip edilmesi, ikincisi Boğaz'ın içindeki iç bataryaların tahrip edilmesi, üçüncüsü Çanakkale ve Kilitbahir arasındaki savunma tesislerini susturmak. Nitekim biliyorsunuz ki Çanakkale Boğazı'nın en dar olan mevkii Kilitbahir mevkiidir. Bununla beraber mayın tarlalarından temizlemek, Marmara'ya girip İstanbul'a ulaşmak ve ele geçirmektir. İşte saldırı planı budur Amiral Carden'in. Türk cephesi ise Alman Amiral Usedom ve Çanakkale Müstehkem Mevki Kumandanı olan Cevat Paşa bir araya gelip müştereken bir eylem planı hazırlamıştır. Bu eylem planında şunlar yer almaktadır. Birincisi girişteki istihkamların berkitilmesi, yirmi dört saat boyunca ama hemen her gün İmroz ve Limni hattı arasında karakol yapmakla gemiler görevlendirilmiştir. Bununla beraber çok önemli hususlardan biri mayınlar döşenmiş ve düşman uzaktan taarruz edeceği bilindiği için bunu önlem almak adına obüsler ve toplar yerleştirilmiştir. Bu eylem planlarının yanı sıra çok çok önemli olan bir diğer husus da arkadaşlar yirmi yedi Eylül itibariyle Boğaz seyir sefere kapatılmıştır. Bunun sonucunda İstanbul ne durumdadır? İstanbul'daki vaziyet nedir? Sizlere bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle önlemler alınmıştır. Nedir bu önlemler? Şehrin ihtiyacını karşılamak için ödenek oluşturulmuş. Yine Boğaz ele geçirilir ise diye düşünülerekten gayrimüslimler işi bırakacağı için haberleşmenin aksamaması adına yine bütçe ayrıldığını görmekteyiz. Halktan para toplanmıştır. Bununla beraber Çankırı halkı yekün iki bin kuruş tutarında yardımda bulunmuştur. Ve en önemlisi yine Boğaz ele geçirilirse diye düşünülerekten payitahtın Eskişehir'e taşınması hususunda çalışmalara başlanmıştır. Ve bu karar padişah nezdinde de onanmış, yani kabul edilmiştir. İstanbul'daki vaziyet de budur arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş harekata geçmek istiyorum. üç Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde daha önceden Çanakkale Boğaz'a saldırı yapılmıştı. Nereye? Seddülbahir ve Kumkale'ye. Fakat Amiral Carden'in hazırlamış olduğu saldırı planına ilişkin, yani bu planın baz alınarak yapılan ilk saldırı on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beş tarihidir. Saat on sularında taarruz başlamış, Türk tabyaları başlangıçta karşılık vermemiştir. Türk tabyalarının başlangıçta karşılık vermemesini Türk tabyalarının darmadağın olduğu sonucuna yormuştur Birleşik Filo, düşman donanması. Ama Türk tabyasının izlemiş olduğu strateji şudur. Gemilerin mevziye girmesini beklemiştir. Akabinde gemiler mevziye girince de karşılık vermiş ve Amiral Carden ve donanması müsbet bir sonuç alamamıştır. Bunun üzerine de harekatı durdurmuş, geri çekilme emri vermiştir. Bundan altı gün sonra ikinci saldırı yapıldı. Yani yirmi beş Şubat bin dokuz yüz on beş tarihinde. Burada yine saldırıya, taarruza başladılar ve Türk tabyaları da karşılık verdi. Fakat bir iki gemileri hasar alsa da onları yollarından alıkoyamadık. Sonuç itibariyle Boğaz'ın girişindeki dış bataryaları tahrip ettiler ve böylelikle Amiral Carden'in planındaki ilk merhale başarıyla sonuçlandı. Neydi? Boğaz'ın girişindeki dış bataryanın tahrip edilmesi. Evet, Boğaz'ın girişindeki dış bataryalar tahrip edildi ve Boğaz'ın girişine açılan yol elde edilmiş oldu. Yani Boğaz'ın girişindeki yol açıldı. Artık amaç nedir? Boğaz'ın girişindeki yol açıldığına göre içerideki iç bataryaların tahrip edilmesidir. İşte buna ilişkin planlarını da devreye yirmi altı Şubat bin dokuz yüz on beş yılındaki harekatta da soktular. Ama Türk tabyalarının cengaverce mücadele sonucunda müsbet sonuç alamadılar. Bu saldırıda harekat üzerinde deniz uçakları da kullanıldı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Çanakkale Harbi sadece bir kara yahut kara ve deniz harekatı değil. Hem kara hem deniz hem de hava harekatından müteşekkil olan bir harptir.
Devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta herhangi bir taarruz gerçekleştirilmedi. Çünkü hava koşulları elverişli değildi. bir Mart'tan on yedi Mart'a kadar da mayın taramaları yapıldı. Yavaş yavaş tehlikeli olabilecek raddede atışlar yapıldı. Bu atışlar daha çok da gösteri mahiyetinde harekattan ibaret oldu. Bununla beraber on beş Mart günü bir saldırı günü olarak tayin edildi. Fakat Amiral Carden'in sağlık sorunları vardı. Bu yüzden doktoru Londra'ya dönmesi yönünde tavsiyede bulundu. Ve görevden azledildi. Amiral Carden'in yerine de Amiral Robeck getirildi. Amiral Robeck selefi olan Amiral Carden'in planlarına kahır ekseriyetle sadık kalmıştır. Sadece revize edip birkaç noktada eklemeler yaptığını görmekteyiz. Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Fakat burada nokta koymuyorum. Virgülü koyup bir başka konuya geçmek istiyorum. O da Türk cephesi, yani bizim cephemizde neler yaşanmaktadır? Öncelikle görev dağılımları yapıldığını görmekteyiz. Çanakkale ve İstanbul'un savunulması birinci Ordu'ya, yani Liman Paşa kumandası altındaki orduya verildi. Karadeniz açılan İstanbul Boğazı'nın savunulması ise ikinci Kolordu'ya. Kime? Vehip Paşa kumandası altındaki orduya. altıncı Kolordu Yeşilköy'e, on beşinci Kolordu Anadolu kıyılarında görev olarak tayin edildi. Bununla beraber cephenin savunulması görevi beşinci Ordu'ya, yine Liman Paşa kumandasındaki orduya verildi. Bunlarla beraber Amiral Robeck'in, deminden virgül koyacağım, bir başka konuya değineceğim demiştim. Şimdi Amiral Robeck'in saldırı planını sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle gemileri, yani savaş gemilerini üç grup halinde nizama sokmuştur. Bunlar nasıldır? Birinci grup İngiliz zırhları var arkadaşlar. Nedir bunlar? Queen Elizabeth, Agamemnon, Lord Nelson, Inflexible. İkinci grupta neler yer almaktadır? İkinci grupta ise Guipote kumandası altında Fransız dört zırhlısı yer almaktadır. Bunlar Suffren, Bouvet, Gaulois, Chamberlain. İlk ikisi yani Suffren ve Bouvet Rumeli yakasını bombalarken diğer ikisi, pardon özür diliyorum, Bouvet ve Suffren Anadolu kıyılarını bombalarken Gaulois ve Chamberlain ise Rumeli yakasını bombalamakla görevlendirilmiştir. Üçüncü grup, ikinci grubun işi bittikten sonra göreve gelecektir. Bunlar nedir? Dublin ve Dortmund mayın taraması yapacak. Komopus ve Komosullis adlı zırhlılar da Türk tabyalarını arkadan vuracaktır. İşte gemiler, savaş gemileri Amiral Robeck tarafından bu şekilde gruplara ayrılıp nizama sokulmuştur. Amiral Robeck'in diğer planına değinmek istiyorum. O da A grubu öncelikle İngiliz zırhlarından oluşur. Bunlar Rumeli yakasındaki Hamidiye ve Namazgah tabyalarına saldıracaktır. Yine Anadolu kıyılarındaki Hamidiye tabyasına saldıracak. Bununla beraber Queen Elizabeth zırhlısı da Çimen tabyasını susturmakla görevlidir. B grubu kıyı şeridine yakın olacaktır. Ve amaçları, gayeleri, hedefleri mayın hattını koruyan Türk tabyalarına ateş açmaktır. A grubu ateşle tarumar ettikten sonra, tabyaları susturduktan sonra üçüncü filotuyla ateşe başlayacaktır. dört saatlik bombardımandan sonra ikinci filotuyla ile üçüncü filotuyla yer değiştirecektir. Ve harekat uçaklarla kontrol edilecektir ve taarruz esnasında da yine gerekli emirler verilecektir diyor Amiral Robeck. İşte Amiral Robeck'in planı, programı bu. Dediğim gibi kahir ekseriyette Amiral Cardin'in planlarına sadık kalmıştır. Sadece revize edip, yani gözden geçirip belli başlı noktalarda eklemeler yaptığını görüyoruz ama nitelikli eklemeler yaptığını görüyoruz. Devam edelim. Şimdi on sekiz Mart gününe gelmeden önce Nusrat Mayın gemisine ek bir parantez açmak istiyorum çünkü çok önemli. Nusrat Mayın gemisi kumandanı olan Tophaneli Hakkı, Çanakkale Müstehkem Mevki kumandanı olan Cevat Paşa, Mayın grupları komutanı olan Hafız Nazmi Bey bir araya gelmişler ve istişarede bulunmuşlardır. Bu istişarenin konusu mayının nereye döküleceği üzerindedir. Mayının döküleceği yer olarak da Erenköy koyu tayin edilmiştir. Ve buraya on birinci mayın hattına Nusrat Mayın gemisi yirmi altı adet mayın dökmüştür. Sadece bunu değil, yedinci mayın hattına elli, dokuzuncu mayın hattına otuz, onuncu mayın hattına da yekün elli üç adet mayın dökmüştür Nusrat Mayın gemisi. Fakat şöyle bir durum var. İlginçtir. İngiliz keşif uçağı pilotu olan Keyeş bu mayınları tespit edememiştir. Çünkü gözle görülemeyecek raddede küçüktür. Bu yüzden de görememiş, tespit edememiş ama mayınlardan temiz raporu vermiştir. Bu hatalı tespit Birleşik Filo'nun başına bela olacaktır. Ona da birazdan değineceğiz. Şimdi on sekiz Mart gününe gelmek istiyorum. Kimi kaynaklara göre Bozcaada üzerinde keşif uçaklarımız e, hareketlilik olduğunu tespit etmiş ve bunu da Türk tarafına haber vermişler. Yani bizim cephemiz Türk tarafı da ne yapmıştır? Teyakkuza geçmiştir. Cevat Çobanlı biraz daha farklı anlatıyor. Onun aktardıkları da şudur. Bir Mehmetçiğin düşman donanmasını geldiğini haber vermesi sonucu da Türk tarafının alarma geçtiğini söyler. Yani her iki ihtimalde de bir baskın olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Saat sıfır sekiz on beşte fiilen harekat başlamış. on sularında düşman donanması kapıda belirmiştir. Yani boğazın girişinde. on yirmi beşte de Türk tarafı alarma geçmiş ve saat on bir otuzda da taarruza başlamışlardır. on üç kırk beşte Türk tabyaları susmuş. Savaş yavaş yavaş düşman filosunun lehine doğru işlemeye başlamıştır arkadaşlar. İşte bu noktada deminden bahsettiğim Nusrat Mayın gemisinin o dökmüş olduğu mayınlar tespit edilememişti ve temiz rapor vermişti İngiliz keşif uçağının pilotu olan Keş. İşte tespit edilemeyen bu mayınlar Suffren ve Bouvet denilen iki Fransız zırhlısını batırmıştır. Goules de bundan nasibini almıştır. Yine on beş on beşte Irresistible adı verilen zırhlı bir torpidoyu çarpıp savaş dışı kalmıştır. Bu noktada Seyit Onbaşı'ya değinmek istiyorum. Türk'ün iman dolu sinesini anlatan en önemli misaldir. Seyit Onbaşı malumunuz Mecidiye tabyasının bir erbaşısıdır. Bulunmuş olduğu tabyada da tek top kalmıştır. Bu tek topun da vinci arızalanmıştır. Kimi kaynaklara göre iki yüz yetmiş beş, kimi kaynaklara göre iki yüz yetmiş altı kilogram ağırlığında olan bu topu kundağa yerleştirmiş, ateş etmiş ve ateş etmesi sonucunda da arkadaşlar Ocean gemisini vurmuştur. Bir süre sonra da Ocean gemisi devre dışı kalacaktır. Sonuç itibariyle Türk'ün müthiş mücadelesi Amiral Robeck'in kimi kaynaklara göre saat on yedi kırk beş, kimi kaynaklara göre on sekizde harekatı durdurmasına ve geri çekilme kararı vermesine sebep olmuştur. Ve bunun üzerine on, pardon, yirmi üç Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde de Çanakkale'ye ilişkin olan deniz harekatı planı rafa kaldırılmıştır ve artık kara harekatıyla devam etmişlerdir. Burada zayiat hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle zayiat ve şehit nedir? İkisinin farkını anlatmak istiyorum. Şehit bizim ölülerimizi ifade eden bir kavramdır. Zayiat ise çok daha başka bir kavramdır arkadaşlar. Askeri literatürde geçen bilgiye göre tekrar kullanılamayacak olan personelleri ihtiva eden bir kavramdır. Esir düşen, yaralanan, kaçan, kaybolan, hastalanan, savaşamayacak duruma gelen her türlü personeli anlatan bir kavramdır zayiat. Bunu şu yüzden söyledim. Çoğu zaman da karıştırılıyor.
Sadece on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü yaklaşık yüz yetmiş dokuz şehit vermişizdir. Fakat Çanakkale Deniz Harekatı boyunca vermiş olduğumuz zayiat toplamı iki yüz yetmiş dokuz, şehit sayımız ise iki yüz beştir. İngilizlerin altmış bir, Fransızların altı yüz kırk ve ölü olarak sekiz yüz kaybı yaşanmıştır. Amiral Robeck bu savaşın kaybını şu sebeplere dayandırmıştır. bir. Yüzen mayınlar. iki. Sahillerde inşa edilen torpidolardan ateşlenen torpillerin gemilerini batırması. Genel itibariyle değerlendirecek olursak Çanakkale Deniz Harekatı ile çok rahat bir şekilde Çanakkale Boğazı'nı ele geçireceğini düşünen Yenilmez Armada Birleşik Filo Osmanlı donanması karşısında çaresiz kalmış ve ondan adeta ders almıştır. İtilaf kuvvetlerinin donanmasının üçte birine yakını tarumar olmuş. Bu da Birleşik Filo'nun denizlerdeki tartışılmaz üstünlüğünü tartışılır hale getirmiş ve aynı zamanda prestijini, imajını, markasını sarsmıştır. Çanakkale Boğazı geçilmemiş, bunun sonucunda İstanbul işgalden kurtarılmıştır. Bulgaristan Almanya yanında savaşa katılmış, Yunanistan ise bir müddet daha tarafsızlığını korumuştur. İngiltere ve Fransa'nın Rusya'ya yardım götürme tahayyülleri sekteye uğramış. Bunun sonucunda harp iki yıl uzamış. Lenin ve arkadaşlarının devrim mücadelesi hızlı bir ivme kazanmış ve bunun sonucunda da Çar savaştan çekilmek zorunda kalmıştır. Birinci Dünya Savaşı emperyalistlerin paylaşım mücadelesidir. Ve emperyalistlerin bu paylaşım savaşına sekte vuran, darbe vuran bir zaferdir. Çanakkale Zaferi. Yine hasta adam olarak nitelendirilen Osmanlı Devleti'nin uzun bir aradan sonra imza attığı bir zaferdir Çanakkale Zaferi. Öncelikle tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ve onlara hayırlı bir nesil olmayı diliyorum. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın.